Günaydın, merhabalar. Dışarı çıktım. Biraz yağmur atıştırıyor. Restoranta gideceğim. Babam yukarı bir yerlere gidecekmiş. Biraz da zaman geçirmiş olayım dışarıda. Siz nasılsınız, iyi misiniz? Bakalım. Güzel bir gün bizi bekliyor, bilmiyorum yani. En azından bir şeyler çekmiş olurum. Görüşürüz. Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Herkese selam olsun. Hayırlı sabahlar. Bu arada restoranta geldim sabah. Erkenden kalkıp havayı görüyorsunuz. Şahane bir şey hava var. Bu sıralar restoranda biraz değişiklik yapacağız. Çalışmaya devam. Kışın da buradayız. Temizlik, memizlik. Sezona hazırlık yapacağız. Biraz babama yardım edeceğim. Evde oturmaktansa en azından burada değişiklik iyi olacak. Hiç kimse yoktur. Gördüğünüz gibi kışın her yer bomboş. Yani yazdan hiçbir eser yok. Şöylece göstereyim. Ama yine de hava çok güzel tabii ki. Arkadaşlar sizler ne var ne yok. Her şey yolunda mı? Havaya bak ya, o kadar yağmurun arkasından o kadar güzel bir hava açtı ki. Ortalama zaten 10 günden belli hiç böyle bir hava yoktu yani. Her gün yağmur, her gün fırtına falan derken çok güzel bir hava. Bugün masmavi. Şahane bir şey. Şöyle devam edelim. Bugün artık ortalama her gün buradayız. Artık ne olursa çekeriz. Bol bol görüşürüz. Artık evden değil de ben dışarıdan çekiş yapacağım videoları. Evet. Bakalım bugün ne olacak. Dükkana geldim. Bu arada babam da yoktu. Nerede olduğunu bilmiyorum. Gitmiş galiba. Şöyle göstereyim. Hiçbir şey yoktur. Ay, her taraf darmadağın. Buraların temizlenmesi lazım tabii ki. Temizlik şart, düzen şart.
Şöyle göstereyim. Baksanız her taraf pislik içinde. Geçen yıl ben nasıl bıraktıysam her şey aynı şekilde duruyor. Şimdi eleman arıyoruz işte bir tane. Yatılı bayan eleman. Çünkü temizliğini bakacak, yemek yapacak. Bakalım birkaç yere haber gönderdik. Yatılı hem çalışacak hem burada kalacak. Çünkü burada odalarımız falan da olduğu için inşallah buluruz. Kıştan bulmamız lazım ki. Öyle arkadaşlar. Şimdilik bakalım. Buradayız artık. Çiğdem de gelecekti. Bugün kız kardeşim de gelecekti. Merhaba. Çiğdem de gelecekti. O da daha gelmemiş. Belki Nigar da gelir sonra. Yardım eder birazcık. Buraları toparlamak için. Devam ederiz aslında. Bir bakayım babamı bulayım ben bir. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi devam ediyoruz. Babam geldi, anahtarı aldım, açtım. Bu çay olayını hallettim. İçini temizledim birazcık. Bayağı içi berbattı. Şimdi temizledim onları. Çay demleyeceğim. Ve şimdi sonra da burayı bir temizleyeceğim. Bayağı bir karma karışık. Gördüğünüz gibi. Bunları da bir temizlersem elden geçireyim. Buralar bayağı bir berbat hale gelmiş çünkü. Bunları da bir kaldırayım. Buraları bir toplayayım. Daha kimse gelmedi hocam ya. Daha gelmediler. Bir saat anca geldiler. Tam köşeye gitmeniz lazım yani.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
No rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
Paketler var.
And
Bu paketlerin içine de galiba bakacağım şimdi.
we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Bu paketlerde de bira bardağı var.
And on and we'll go,
Bunlar da bir kaldırayım.
through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Bu da aynı şekilde. Bunlar da buradan bir kaldırırsam.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon.
Yerleştireyim. Şöyle.
Turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon.
Hep birlikte.
Turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Bayağı bir karma karışık bu arada. Şimdi kendime bir tane bez bulmam lazım. Bez alacağım. Oraları silmem lazım çünkü bayağı bir kötü halde. Altları falan boşalttım. Şunlar şöyle şu şekilde duruyor ama yine de buraları güzel bir silip sonra devam edeceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Çay. Çay demlemek için. Belki şunu kaldırayım, belki bu lazım olabilir bize içeride. Bir şey lazım olabilir. Toprak eski koyalım.
They was sleeping, they was snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me? I was seizing opportunity. Now they don't know what to do with me. I keep going hard like I'm in puberty. Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. Coming for the top, this is a mutiny.
Ya şimdi kış olsa bile, yani yağmur yağsa bile en azından buranın temiz kalması demek çok farklı bir şey olur. Yani ne kadar temiz olursa, herhangi birisi gelse bile temiz olur. Yani yağmur yağsa bile bu kadar temizlik yapmanıza da gerek kalmaz sonra biri geldiği zaman. Yani günlük en azından siler geçersin ama şu anda toparlanması lazım buraların. Çok berbat bir halde. Gerçekten berbat. Yani çok kötü bir haldeydi çünkü.
Fuck with you, I do not follow rules. Makes me uncomfortable. I got all this passion and desire. Force my path with the fire. Never passive, I acquire till I'm crashing your empire. They was sleeping, they was snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me? I was seizing opportunity. Now they don't know what to do with me. I keep going hard like I'm in puberty. Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. Coming for the top, this is a mutiny.
Temizlik imandan gelirmiş. Temizlik yapmak lazım.
Don't know what to do with me.
Şimdi kuru fırçanın faydaları var. Sizi şöyle alayım. Sadece her yerin bir toparlanması lazım. Çünkü bayağı bir karmaşık olmuş, böyle dolaşmış. Tozlanmış. Hiçbir şekilde bakım olmamış. Bakmazsan, bakarsan bağ, bakmazsan da icabında bir atasözü, yani gerçekten bakmak lazım. Sonuçta burası da bize ait bir yer. Kendimizin. Ondan dolayı da eleman meleman alana kadar eleman bulana kadar artık kendimiz yapacağız yani bir şekilde.
Gördüğünüz üzere her şey toz olmuş. Yani bunların hepsini. Aslında kapatacaktım da sıkılırsınız diye buraları kesmek istiyordum ama neyse kalsın. En azından birlikte bir şeyler yapmış oluruz. Evet arkadaşlar, temizliği biraz bitirdim. Nigoş geldi Aras'la. Çiğdem'in orada şu anda çay içiyoruz. Biraz temizledim sağa solu.
Çayı sen demledin.
Çayı ben demledim. Sabah temizlik yaptım. Oralar çok pisti.
Eline sağlık. Çektin mi benim kızları?
Ya biraz çektim. Yarın onunla da...
Çok mu şeker atmış?
Yok ya, ben bir tane şeker attım ya. Böyle böyle temizledim. Göstereyim. En azından biraz temiz oldu. Altları falan yıkadım. Ayağım da ıslandı tabii ki bu arada. Çayı demledim. Üstleri falan komple temizledim. İçeriği de temizledim. Pırıl pırıl ettim. Şöyle göstereyim. Altta da zaten şeyler var. Şöyle çayımız burada demleniyor. Temizliği bitirmiş oldum tabii bu arada. Yarın da artık içeriği devam edeceğim. Bugünlük yoruldum zaten. Size o kısmı çekemedim. Yarın yine devam edeceğim işte. O zaman orayı da çekmiş olurum.
Ya da ev partisi yapmaya.
Evet kızlar.
Onu mu bekleyeceksin?
Makyajım nasıl olmuş bebeğim? Senin için süslendim.
Güzel. Benim için süslenmiş. Çok teşekkür ederim.
Beğendim mi? Turuncu tonlarında. Bak bununla uydurdum.
Evet.
Yalan söyleme Ezel için.
Evet, adam.
Ezel için mi?
Evet. Nigar eve gitti. Şimdi burada kimse kalmadı artık. Bir ben varım. Bu arada onu da göstereyim. Ateşin başında böyle. Hemen ısınıyorum. Hem biraz oturuyoruz. Kimse de yok. Bakayım. Gelen giden olmazsa ben de eve kaçacağım. O zaman evde görüşürüz. Ateşi görüyorsunuz mu? Ay, o kadar zevkli oluyor ki başında oturmak. Kimse olmayınca. Biraz böyle oturalım ya. Kimse de yok böyle. Kafa dinleyecek böyle. Oh, on numara. İyi akşamlar herkese. Ben hatta eve geldim. Zaten Nigargül daha önceden gelmişti. Hayatım merhaba.
Merhaba canım, hoş geldin.
Teşekkür ederim. Çalıştık. Bütün günümüz yorgun geçti. Böyle yorgunum. Bir de ne yaptım? Bütün gün yemek yemedim. Rejimdeyim bu ara. O zaman yarın yeniden restoranda çalışmaya devam. Değil mi hayatım?
İnşallah.
Evet. Buradan herkese selam olsun. Hayırlı akşamlar ve hayırlı günler. Yarın sabah izleyeceğiniz için gününüz güzel olsun yarın. Görüşürüz öbür vlogda. Öpüyorum buradan herkesi. Allah'a emanet olun.